Aksaray'ın Gülağaç ilçesine bağlı Kızılkaya köyünde bulunan Aşıklı Höyük kazıları bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren kesintisiz devam ediyor. Uluslararası bir proje olarak yürütülen Aşıklı Höyük kazılarında Neolitik dönemin yaşam biçimi araştırılıyor. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Gülağaç Kaymakamı Şeyma Bolat Balak, İl Kültür ve Turizm Müdürü Mustafa Doğan ile birlikte Aşıklı Höyük kazı alanını ziyaret ederek Aşıklı Höyük Kazı Başkanı İstanbul Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Nurcan Kayacan ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Güneş Duru'dan kazı çalışmaları ile ilgili bilgi aldı. Kazı alanlarını ve örnek olarak yapılan Aşıklı Höyük yerleşkesinde incelemelerde bulunan Vali Kumbuzoğlu, Aşıklı kazılarının bilime ve tarihe ışık tuttuğunu söyledi.
Evet. O yüzden sağda hala bu bitkiler burada var. Bunları da buraya koyuyoruz bu şekilde.
Bu dört bin metrekarenin içinde. Ama mesela buralarda da bir çalışma.
Üstünden şöyle siliyoruz. Sonra da fırçayla. Evet, aynen.
Aşıklı Höyük projesinin iki bin yirmi dört yılı çalışmalarına başladık. Bu yıl Aşıklı'nın en üst tabakasında çalışıyoruz. Buradaki Aşıklı insanının Aşıklı'yı neden terk ettiği sorusu üzerine odaklandık. Uluslararası bir projeyiz. Bu projede Amerika'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan şu anda uzmanlarımız var. Bu ilerleyen dönemlerde daha da çoğalacak. on bin yıl önce kurulmuş bir köy. O dönemin, Neolitik dönemin yaşam biçimini anlamaya çalışıyoruz.
Programımızın Bontan programımızın dört buçuğa kadar mı?
Asıl korumak istediğimiz bu alanın e, yakın doğuda, yani Mezopotamya ve bu bölgede örneği yok. Güneş Duru, Mimar Sinan e, Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri aralıksız olarak devam eden Aşıklı kazıları e, hem Orta Anadolu için hem de e, dünya e, tarih öncesi arkeolojisi açısından oldukça önemli bir kazı noktası. Nedeni bin yıl kesintisiz burada yaşam görüyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz alan örneğin e, Yakın Doğu'da da birkaç örneğini bildiğimiz özel bir e, alanı işaret ediyor bize. Burada gördüğümüz tabanda e, kırmızı ve sarı e, aşı boyaları var. Kireçten yapılmış bir taban. E, kırmızı genelde tarih öncesi topluluklarda e, e, biraz bize e, kan sembolizmini düşündürüyor. E, o yüzden de belki burada bir takım ritüeller gerçekleştirilmiş olabilir. E, bunlar inançla ilişkili olabilir. Ancak elimizde mimari öğelerden daha fazlası maalesef yok. E, sorularımızdan bir tanesi de bu alanın neden e, yapıldığı, bu alandaki e, faaliyetlerin inançla e, nasıl bir ilişkisi oldu.
Dünyanın ilk beyin ameliyatının gerçekleştirildiği bir merkez burası, Aşıklı Höyük. Evet, burası gerçekten heyecan verici bir yer. on bir bin yıllık bir tarihi var ve burada bin yıl bir yaşam merkezi var. Bin yıl boyunca burada yaşayan bir medeniyet var. Bir insanlık tarihi var. Burası e, bilime, tarihe, sanat tarihine e, kazanç sağlayan bir merkez. Aynı zamanda bilim dünyasında öğrencilerimize de bir destek veren öğrenim merkezi. Bu bakımdan turizm destinasyonu açısından gerçekten çok ilgi çekici bir merkez.